Arkadaşlar merhaba. Üçgende kenarortay konusunun 3. bölümüyle devam ediyoruz. Bu bölümde kenarortay konusuyla ilgili karışık sorular çözeceğiz. İlk soruyla başlayalım. Şimdi birinci soru şu şekilde. Gördüğünüz gibi burada CE uzunluğu kenarortay ve CD uzunluğunu verilmiş. Ve burada gördüğünüz gibi 8'e 4 yani 1'e 2 oranı var. Dolayısıyla K noktası ağırlık merkezi olmuş olur. Ağırlık merkezi olduğuna göre demek ki burası da kenarortay olacak. Ve burada da yani DK ile CK arasında da 1'e 2 oranı olur. Soruda bize CD uzunluğu 9 verildiği için 1'e 2 oranı olacak şekilde burası 3, buraya da 6 kalmış olur. AB uzunluğu da toplamda 12 verildiği için ortadan böler. Kenarortay olacağı için buralarda 6'ya 6 diye böler. Sonuçta bize soruda BDK üçgeninin yani şu taradığım üçgenin çevresini soruyor. 8, 6 daha 14, 3 daha 17 olarak gelmiş olur. İkinci soru G noktasının ağırlık merkezi olarak verilmiş. Aynı zamanda C'den ve B'den gelen kenarortaylar dik kesişmiş. Buna göre biz bunları ifade edelim. Burası kenarortaydır. Burası kenarortaydır. Ve ben burada kenarortayların A, G'yi uzatırsam burası da kenarortay olmak zorunda. Buraya da örneğin F dersem burası da yine kenarortay olmuş olur. Aynı şekilde ağırlık merkezinin gereğini yaparsak burası 6 ise burası 12'dir. 8 ise burası 2 katı 16 olmuş oluyor. Burada muhteşem üçlü oluştu BGC üçgeninde. Dolayısıyla burası da eşit. Hatta burada BGC üçgeni 12, 16, 20 üçgeni oluyor. Dolayısıyla buralar 10, 10 olmuş olur. BC uzunluğu toplamda 20. Aynı şekilde burada muhteşem üçlüden dolayı BF, FC ve GF eşit olacağı için burası da 10'dur. GF 10 ise X buradan 2 katı 20 olarak gelmiş olur. Üçüncü soru. Şimdi üçüncü soruda ABC'nin eşkenar üçgen olduğunu söylemiş. G noktası da ağırlık merkezi olduğuna göre verilenlere göre X nedir diye soruyor. Şimdi bir kere burada soruda ABC'nin eşkenar üçgen olduğunu söylemiş. Bu arada burada 1'e 2 oranı da var. Şurada gördüğünüz gibi. Ve ben burada AG'yi birleştirirsem bu bir kere kenarortaydır. Örneğin ben bu D noktası olarak yazarsam aynı zamanda ağırlık merkezinden geçiyor ve ABC üçgeni eşkenar dediği için A'dan gelen AD çizgisi hem kenarortaydır hem diktir hem de açıortaydır eşkenar üçgen olduğu için. Dolayısıyla bunu yazdıktan sonra kenarortay olacağı için BC uzunluğunu ortadan böler. BC uzunluğu 18 olduğu için toplamda 9 9 diye böler. Burası 3'tür. Burası da yine 9 kalmış oluyor. Aynı şekilde gördüğünüz gibi burada da ağırlık merkezi olduğu için 1'e 2 oranı var. K'ya 2K oranı var. Hatta biz bu uzunluğu zaten biliyoruz. Uzunluk olarak da yazabiliriz.
30'un karşısı 9 ise 60'ın karşısı toplamda 9 kök 3. 1'e 2 oranı varsa burası 3 kök 3. Burası yine 6 kök 3 gelmiş oluyor. Buradaki GE uzunluğuyla AG uzunluğunun paralel olduğunu anlatıyor aslında bu bize. Çünkü burada da 1'e 2 oranı var. Burada da 1'e 2 oranı var. Dolayısıyla iki tarafta 1'e 2 oranı varsa temel benzerliğe göre buradaki GE ile AB birbirine paraleldir. O zaman burası 60 derece ise paralellikten, yöndeşlikten burası 60 derece. Gördüğünüz gibi burası da 30 60 90 üçgeni olmuş oldu. 30'un karşısı 3 ise 90'ın karşısı 2 katı olacağı için x eşittir 6 olarak bulunmuş olur. Dördüncü soru. Şimdi dördüncü soruda G noktasının ağırlık merkezi olduğunu söylüyor. Buna göre ağırlık merkezinin gereğini yapalım. Burası kenarortaydır. Aynı şekilde burası 6 ise burası yarısı 3'tür. Burası 2 ise burası yine yarısı 4, pardon 2 katı 4 olmuş oluyor. C'den gelen kenarortayı da çizersem, yani bunu böyle uzatırsam buraya da K dediğimde kenarortay olacak. Yani buralarda 4'e 4 diye ayrılmış oluyor. Şimdi bundan sonra ben ne yapacağım? Şimdi dikkat ederseniz G'den gelen kenarortayı çizdik. 1'e 2 oranlarını çizdik. Bunu da yaptıktan sonra şimdi dikkat ederseniz şu parçaya ben örneğin K diyorum. Burası K ise x'imiz ne oluyor bize sorulan yer 2K oluyor. Şimdi burada ABG üçgenine odaklanırsak şuradaki KG uzunluğu kenarortay ve bu kenarortayın uzunluğunu bulursam soru biter. Kenarortayın uzunluğu sorulurken kenarlar belli ise kenarortay teoremini kullanabiliriz. Kenarortay teoremi de şöyleydi. Kenarortayın uzunluğunun karesinin 2 katı yan kenarların kareleri toplamı, formülü yazıyorum. Eksi taban uzunluğunun, yani şu 8'in karesinin yarısıydı. Yani 8'in karesinin yarısı olmuş oluyor. Bu ifadeyi de açarsam 2K'nın karesi eşittir 4'ün karesi 16, 8'in karesi pardon 6'nın karesi 36, 16 artı 36 eksi 8'in karesi 64, 64'ün yarısı 32, 36'dan 32 çıkarsa 4, 16 daha burası 20 yapıyor. 2K'nın karesi 20 ise K'nın karesi 10, K buradan kök 10 oluyor. K kök 10 ise x'imiz 2K olduğu için 2K eşittir 2 kök 10 olarak bulunmuş olur. Beşinci soru. Şimdi 5. soruda G'nin ağırlık merkezi olduğunu söylediği için ağırlık merkezinden geçen doğrular bir kere kenarortay. Onu şöyle not edelim. Burası da yine kenarortaydır. Aynı şekilde ben burada B'den gelen kenarortayı çizebilirim. Bunu da çizersem burasının ayağına da örneğin H dersem ortadan böler. Yani buralar 18, 18 diye ayırır. 90'dan geldiği için muhteşem üçlüden dolayı AH 18 ise HC 18 ise BH da 18 olur. Burada G noktası da ağırlık merkezi olduğuna göre 18'i 3'e bölersem burası 6, burası da 2 kat olacağı için 12 diye ayrılır. Aynı şekilde BGC üçgenine bakarsanız burada BE ile EC eşit, GF ile de FC eşit olduğu için burada EF BG'nin orta tabanı olur. Aynı zamanda paralel olur. Orta taban olacağı için BG uzunluğu 12 ise EF uzunluğu yarısı 6 olarak gelmiş olur. Zaten soruda bize FE'yi sormuş. O yüzden cevabımız 6 olmuş oldu. 6. soru. AC uzunluğu GD'nin 4 katı. Burada 90'dan gelen bir kenarortay yine verilmiş ve G'nin ağırlık merkezi olduğunu biz anlıyoruz. Çünkü AD kenarortaysa BF kenarortaysa G artık ağırlık merkezidir. Burada AC uzunluğu da GD'nin 4 katı olduğuna göre ben örneğin GD uzunluğuna K dediğimde AC uzunluğu 4K. Buraya da ortadan böldüğü için buralar 2K 2K diye ayrılır. Daha sonra G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre gördüğünüz gibi burada AG uzunluğu da 2K olmuş oluyor. Dolayısıyla AGF üçgeni bir ikizkenar üçgen olmuş oldu. Şimdi ondan sonra ne yapacağım? İkizkenar üçgenin gereğini yapabilirim. Aynı zamanda da ağırlık merkezi var. Ve burada diklik var. Şimdi bu diklik ne işimize yarayacak? Şu işimize yarayabilir örneğin. Bize soruda AF'yi sorduğuna göre bunu şöyle kullanabilirim. Harflendirme yapabilirim. İkizkenar üçgen olduğu için. Aynı zamanda şunu kullansam daha rahat olacak. Şimdi dikkat ederseniz burada AD uzunluğu kenarortay olduğu için ve muhteşem üçlü olacağı için buralarda 3K 3K olmuş olur. Burada BC uzunluğu toplamda 6K oldu. Buradan sonra Pisagor yapabiliriz. En rahatı bu olur. Başka yollarla da belki yapılabilirdi ama en rahatı Pisagor olacak. Burada AB uzunluğu 10, AC uzunluğu 4K, BC uzunluğu da 6K. Buna göre Pisagor yapalım. Şimdi 6K'nın karesi 36K kare eşittir. 10'un karesi 100 artı 4K'nın karesi 16K kare. Buradan K kare, 16K kareyi diğer tarafa atarsam 20K kare eşittir 100 olur. K kare eşittir 5 olur. K buradan kök 5. K kök 5 ise AF uzunluğu 2K olduğu için 2K eşittir 2 kök 5 olarak gelmiş olur. 7. soru. Şimdi 7. soruda G'nin ağırlık merkezi olduğunu söylüyor. GE uzunluğu BC'ye, GD uzunluğu da AB'ye paralelse çevre ABC 45 olduğuna göre X uzunluğu nedir diye soruyor. Şimdi bir kere burada paralelliklerden dolayı bunu uzatarak yapabiliriz. Yani mesela ben buradaki GD paralelini uzatırsam, aynı şekilde GE paralelini de uzatırsam, bir kere burada G noktası ağırlık merkezi olduğu için ben şu çizgiyi çektiğimde bu kenarortay olacağına göre buraya da ortadan böler. Yani paralelliklerden dolayı hem burada 1'e 2 oranı var hem burada 1'e 2 oranı var. Aynı şekilde burası kenarortay olduğu için bu uzunluk buna eşitse buradaki orandan dolayı şu uzunlukta, yani mesela burada 2'ye 3 oranı olacak. Dolayısıyla buradaki oranla buradaki oran da aynı olacağı için kenarortay, yani çizdiğimiz kenarortaydan dolayı bu uzunluk da bu uzunluğa eşit olur. Bunları da kullanabiliriz şimdi.
İspatını söylemiş olduk. Dolayısıyla şu köşelere de isim verelim. K diyelim, L diyelim. Burası 6 ise burası da 6'dır. Aynı nedenden dolayı ben buradaki kenarortay olacağını bildiğime göre buradaki GD ile GL de eşit olur. Bu da kenarortay olacak çünkü. Dolayısıyla burası 6 iken burası 5 ise burası da 5 olur. Aynı şekilde burada BKGL şekli bir paralel kenar oldu. Burası 5 ise burası 5 olur. Burası 6 ise burası 6 olmuş oluyor. Dikkat ederseniz burada paralellikten dolayı bir orta taban oluştu. Çünkü burada DG ile GL eşitse DE ile de EC eşit olur paralellikten dolayı. Burası da x olmuş oluyor. Aynı şekilde orta taban olduğu için burası 6 ise burası yine 12 gelmiş oluyor. Aynı nedenden dolayı bakın buradaki doğru buradaki doğruyla paralel olacağına göre burası 5 ise burası 10 olur. Burası x ise yine burası x olur. Orta tabandan dolayı. Ondan sonra bize soruda çevreyi 45 vermiş. Şu uzunluğumuz toplamda 15 oldu. Bu uzunluğumuz toplamda 18. Şu uzunluğumuz da toplamda 3x. Bunları toplarsam 3x artı 15 artı 18 eşittir 45. Buradan 15'ten 18 toplarsam 33. 3x eşittir 45 eksi 33 olmuş oluyor. Buradan 3x eşittir 12. X eşittir 4 olarak gelmiş olur. Bundan sonraki örneğimiz. Şimdi burada G'nin ağırlık merkezi olduğunu söylüyor. B, G, L, K noktaları da doğrusalmış. Buna göre X nedir diye soruyor. Şimdi bir kere 90 derece var. Ağırlık merkezi varsa ben ağırlık merkezinden geçen şu kenarortayı çizersem bu dikmenin ayağına da D dersek ne olmuş oluyor? Burası kenarortay olacak. Burası 9 9. Aynı şekilde 90'dan geldiği için gene muhteşem üçlü var. O zaman BD 9, DC 9 ise AD de 9. Ağırlık merkezi olduğu için G noktası burası 3'e 6 diye ayrılır. Aynı şekilde şuralara isim verelim. Örneğin ben şu uzunluğa K dersem burası K'dır. G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre GL K ise BG'de 2K olmuş oluyor. Şimdi burada BL uzunluğu da aynı zamanda kenarortay olacağı için şu uzunluklar da eşit olmuş oluyor. Burada şu iki üçgene odaklanırsak bakın burada bu iki üçgende şu açıyla şu açı aynı. Bu açının yan kenarları da aynı. K'ya K, eşitliğe eşitlik. Dolayısıyla açılar da aynı olduğuna göre kenar açı kenar eşitliğine göre bu üçgenler zaten birbirinin eşidir. Dolayısıyla burası 6 ise burası da x uzunluğu 6 gelmiş oluyor. Hatta bunu şöyle de fark edebiliriz ikinci bir yol olarak. Buradaki uzunluk bu uzunluğa eşit, bu uzunluk da bu uzunluğa eşit olduğu için şurası 3 ise burası 6 olur. Çünkü orta taban olayı oluşmuş oldu.
9. soru. 9. soruda G noktası BDC üçgeninin ağırlık merkezi olduğuna göre aynı zamanda AG burada açıortay olarak da verilmiş. AG uzunluğu açıortay ve aynı zamanda kenarortay olduğu için ben bu uzunluğu devam ettirirsem bu buraya dik gelir ve bu tarayı tabanı ortadan böler. Aynı şekilde G noktası, pardon bunu yanlış söyledik. G noktası BDC'nin ağırlık merkeziymiş. G noktası BDC'nin ağırlık merkezi olduğuna göre ben bu BG'yi çizersem örneğin burası kenarortay olur. Yani burayı ortadan böler BDC'nin ağırlık merkezi olduğu için. Şu geldiği köşeye de örneğin K dersek burada ağırlık merkezi olduğuna göre 1'e 2 oranı oluşmuş oldu. Ondan sonra ABK üçgenine göre burada AG bir açıortay olduğu için burada da kollar oranlar belli olduğu için K'ya 2K ise K'ya karşılık gördüğünüz gibi burası 7 ise 2K'ya karşılık X uzunluğu 14 olarak gelmiş olur. 10. soru. Şimdi 10. soruda G'nin ağırlık merkezi olduğunu söylüyor. Ağırlık merkezinden geçen doğrular kenarortay. Bunu hemen kullanalım. Şimdi ne yapıyorum? Ağırlık merkezi olduğuna göre buralar bir kere kenarortay. Aynı şekilde burası da kenarortay. Ve burada bir eşitlik daha vermiş. BG uzunluğu AE'nin 2 katıymış. Yani ben AE uzunluğuna K dediğimde burası 2K olmuş oluyor. O zaman ben bu uzunluğa K dersem burası yine eşit olduğu için K. BG uzunluğu da 2K olmuş oluyor. Şimdi biz daha önceden şunu söylemiştik. Bir üçgen sorusunda ağırlık merkezi verildiğinde ağırlık merkezinden geçen iki tane kenarortay da mesela şöyle çizilmiş olsun. Bunu da çizelim. Buralarda gördüğünüz gibi 15'e 15 olur. Böyle verildiğinde şuradaki BG uzunluğuyla şuradaki AC uzunluğu eşitse 2K'ya 2K şurası dik oluyordu. Bunun bir nedeni de şöyle. Onun ispatını yine şu şekilde de gösterelim. G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre BG uzunluğu 2K ise GE uzunluğu zaten ağırlık merkezi olduğu için K. AGC üçgeninde K, K, K olduğu için muhteşem üçlü oluştu. Demek ki buranın da dik olduğunu anlamış oldum. Dikliği anladık. Dikliği anladıktan sonra bu dikliği şimdi nasıl kullanacağız bunu? Şimdi bu 6 ise gördüğünüz gibi burası 2 katı 12 ağırlık merkezinden dolayı. Burası 90 derece ise bunun diğer tarafı da 90 derece. Şurada taradığım üçgen aslında bir özel üçgen olmuş oluyor. Bu özel üçgen olduğuna göre bu zaten 9, 12, 15 üçgeni yani 3, 4, 5 üçgeninin katı oluyor. O yüzden burası 9'dur. Ağırlık merkezi olduğu için G noktası burası 9 ise x uzunluğu da 18 olarak gelmiş olur. 11. soru. Şimdi 11. soruda gördüğünüz gibi AE kenarortay, CD de kenarortay olduğu için F noktası bir kere ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi olduğuna göre burası 4 ise gördüğünüz gibi burası 8'dir. Ondan sonra AE uzunluğu aynı zamanda açıortay olduğu için hem açıortay hem kenarortaysa AE bu aynı zamanda diktir. Yani burası yükseklik olmuş oldu. Şimdi dikkat ederseniz ABE dik üçgenine göre ED uzunluğu hem kenarortay hem de taban ortadan, daha doğrusu 90'dan geldiği için ve kenarortay olduğu için muhteşem bir şey oluşturdu. Yani 7,5 ise gördüğünüz gibi buralarda 7,5 7,5 diye ayrılır. AB uzunluğu toplamda 15 olmuş oldu. Şimdi soruda bize BC uzunluğunu soruyor. Şimdi BC uzunluğu da nereden bulacağım? ABE üçgeni gördüğünüz gibi bir özel üçgen oldu. Burası 15. AE uzunluğu toplamda şu uzunluğumuz 12. Bu da 9, 12, 15 üçgeni yani özel üçgen oldu. O yüzden BE uzunluğu 9'dur. BE 9 ise EC de 9. BC uzunluğu toplamda 18 olarak gelmiş olur. 12. soru. Şimdi 12. soruda G noktasının ağırlık merkezi olduğunu söylüyor. BGFK noktaları doğrusal. BK uzunluğu da FK'nın 4 katı. ADCE ve BF 27 olduğuna göre AGK üçgeninin çevresi nedir diye soruyor. Şimdi adım adım ilerleyelim. FK uzunluğuna K diyorum. BK uzunluğu toplamda 4K. Şimdi aynı zamanda burada da 1'e 2 oranı olduğuna göre toplamda da BF'ye 3K kalıyor. BK toplamda 4K ise yani buraya K dedim, burası 4K olduğu için. Demek ki buraya K, buraya da 2K gelmek zorunda. G noktasının ağırlık merkezi olduğunu söylemiş. Ağırlık merkezi olduğu için buralar kenarortay olacağı için buralar eşittir. Buralar eşittir. Aynı şekilde bu çizgiler de eşit olmuş oluyor. Şimdi ondan sonra neyi vermiş soruda bize? AD uzunluğu, CE uzunluğu ve BF uzunluğunun toplamını vermiş. Şimdi bunu birazdan kullanacağız. Şöyle, şimdi dikkat ederseniz burada AF ile FC eşit, GF ile de FK eşit olduğu için şuradaki açılar da aynı olacağına göre bu üçgenler zaten kelebek benzerliğinden dolayı da şu uzunlukla şu uzunlukta eşit olmuş oluyor. Şimdi bunlara da bir isim verelim. Örneğin ağırlık merkezinden dolayı ben şu uzunluğa x dersem şuradaki uzunluk 2x oluyor. Burası 2x ise buranın da 2x olduğunu zaten söyledik. Aynı şekilde biz şu an neyi bulduk? CE uzunluğunu 3x olarak bulduk. Aynı şekilde şu uzunluğa ben y dersem burası da 2y gelmiş oluyor. AD uzunluğunu da bulduk. BF uzunluğu da toplamda zaten belli. Verilenlere göre AGK'nın çevresini soruyordu bize. AGK üçgeni de gördüğünüz gibi bu taradığımız üçgen. Yani soruda bize 2x artı 2y artı 2k'yı soruyor. Bundan sonra ne yapacağım? Düzenlemeyi yapıyorum. Şimdi soruda bize verilen AD uzunluğu 3y. Şöyle yazalım. CE uzunluğu 3x ve BF uzunluğu 3k. Bu da eşittir 27 ise her tarafı 3'e bölersem y artı x artı k eşittir 9 oluyor. Bize iki katını sorduğu için de bize sorulan kısım 18 olarak gelmiş olur. 13. soru. Şimdi 13. soruda AB ile CD'nin paralel olduğunu söylediğine göre Z kuralından burası 90 derece ise burası da yine 90 derece olur. Aynı şekilde Z kuralına göre burası 20 derece ise şuradaki açı da yine 20 derece olmuş olur. Bunları bir yazalım. Şimdi bundan sonra burada gördüğünüz gibi BC uzunluğu 12, CD Pardon, ED uzunluğu 24. Şimdi burada 12'ye 24 yani 1'e 2 oranı olduğunda eğer bir diklik durumu varsa aklımıza muhteşem üçlü gelsin daha demiştik daha önceden. Yani üçgende açı konusunda da buna benzer bir soru çözmüştük. Eğer 1'e 2 oranı varsa bir soruda bu şekilde ve diklik varsa muhteşem üçlüyü kullanacağız. Yani buradan bir muhteşem üçlü olacak şekilde bir kenarortay çiziyorum. O yüzden buralar 12, 12 oluyor. Muhteşem üçlüden dolayı burası da 12 oldu. Şimdi bu ne işimize yaradı? Gördüğünüz gibi burası 12, burası 12 olduğuna göre BCK üçgeni ikizkenar. Aynı zamanda CKD ve EKC de ikizkenar. İşte bunlar bizim işimize yarayacak. Burası 20 derece ise burası da 20 derece. 20, 22 iç bir dıştan gördüğünüz gibi burası 40 derece. Burası 40 derece ise şurası da 40 derece olmuş olur. Çünkü BCK üçgeni 12 12'den dolayı ikizkenar olduğunu söylemiştik. Şimdi bundan sonra ne yapıyorum? Dikkat ederseniz bize sorulan kısım, yani x'i bulmak için şuraya dikkat edeceğiz. Buranın tamamı 60 derece oldu. 60 90 ise gördüğünüz gibi burası 30 derece. ABC üçgeni 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6 olarak bulunmuş olur. 14. soru G noktasının ağırlık merkezi olduğunu söylüyor. BGD noktaları da doğrusal olduğuna göre x nedir diye soruyor. Şimdi bir kere G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre BD kenarortay. O yüzden bir kere DC 5'tir. AD 5 ise BC de 5'tir. Burada 1'e 2 oranı var. Yani aynı zamanda AE de kenarortaydır. Onu da yazalım. Şu uzunluklar da eşittir. Şimdi buradaki iki tane taradığım üçgene dikkat ederseniz GE ile EF eşitse BE ile DC eşitse şuradaki açılar da ters açılardan aynı olacağına göre bu taradığım üçgenler zaten eşittir. Eşlikten dolayı CF uzunluğu 6 ise BG uzunluğu da 6 olmuş oluyor. G noktası da ağırlık merkezi olduğunu söylediği için BG uzunluğu 6 ise GD uzunluğu da 3'tür. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Ben bu uzunluğa K dersem burası da bir kere eşitlikten dolayı K'dır. G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre GE uzunluğu K ise AG uzunluğu da 2K olmuş oluyor. Ve burada şunu fark ediyoruz. AG uzunluğu 2K, GF de 2K, AD uzunluğu 5, DC de 5. Demek ki burada GD ile DCF paralel oldu ve orta taban oldu zaten. Dolayısıyla paralel olduğuna göre buradaki açı 90 derece ise buradaki açı da yine 90 derece olmuş oldu. Bundan sonra da şunu fark edebiliriz. Buradaki taradığım şu üçgen zaten 3, 4, 5 üçgenini sağlıyor. Oradan devam edelim. Şuradaki 2K'ların olduğu kısmı artık silebilirim. 3, 4, 5 üçgenini fark ettik. Dolayısıyla Burası 4'tür. Buralarda 2'ye 2 diye ayrılmış oldu. En son BGF üçgeni bir dik üçgen olduğu için şu gösterdiğimiz BGF üçgeninde Pisagor yapabiliriz. Bu üçgende Pisagor yaptığımda x'in karesi eşittir 6'nın karesi 36, 4'ün karesi 16, 36 artı 16 eşittir 52. Her tarafın karekökünü aldığımda x eşittir 2 kök 13 olarak bulunmuş olur. 15. soru. Şimdi 15. soruda ağırlık merkezi olayı yok. Ama burada bir oran vermiş. BF uzunluğu BE'nin 3 katı. Yani ben burada BE uzunluğuna K dediğimde BF uzunluğu 3K olmuş olur. Şöyle gösterelim. Şimdi bir kere burada A'dan geçen kenarortayı da ben çizerek ağırlık merkezinin yerini gösterebilirim aslında. Şöyle ki ben A'dan geçen kenarortayı da çizersem, örneğin bu ayağı da K dersem 90'dan geldiği için ve kenarortay çizdiğim için şuralar bir kere eşit. Aynı şekilde AK kenarortay BF kenarortay olduğu için şu gösterdiğimiz nokta ağırlık merkezi olur. Ve CD'yi çizdiğimde kenarortay olacağı için bu da ağırlık merkezinden geçmek zorunda. Demek ki şunu da şu şekilde çizebilirim. Bunu çizdikten sonra hatta onu çizmesek de olur ama yine bu şekilde çizilebileceğini bilin. Onu da geri alıyorum şimdi. Şimdi bir kere burada şuranın ağırlık merkezi olduğunu söyledik. G noktası ağırlık merkezi olduğuna göre ve 90'dan geldiği için burada muhteşem üçlü var. Yani şu parçalar 18, 18 diye ayrılır. Buradaki AK da 18. Ağırlık merkezi olduğuna göre 18'i 3'e bölersem bu da 6'ya 12 diye paylaşmış oluyor. Şimdi burada bize verilen oranı şimdi kullanacağız. Yani ben burada BE uzunluğuna K dediğimde BF uzunluğu 3K ise aynı zamanda G noktası da ağırlık merkezi olduğu için burada da 1'e 2 oranı varsa şu parçalar KK olmak zorunda. Bakın K'ya 2K, aynı zamanda şu bize verilen eşitliğe göre BF uzunluğu 3K iken BE uzunluğu da K olmuş oldu. Tam bu şekilde oturmuş oldu. Şimdi burada ne oluştu? BD ile AD eşit, BE ile de EG eşit olacağı için burada DE AG'nin orta tabanı olmuş oldu. Dolayısıyla AG uzunluğu 12 ise x eşittir orta taban olduğu için yarısı x eşittir 6 olarak gelmiş olur. 16. ve bu bölümün son sorusu. ABC eşkenar üçgen verilmiş. ADC'de ikizkenar dik üçgen olduğuna göre ve G noktası ağırlık merkezi ise GD uzunluğunu soruyor. Şimdi bir kere burada ABC'nin ağırlık merkezi olduğunu, pardon, eşkenar üçgen olduğunu söylediği için burası 6'dır tüm kenarlar. Orası 6. Şimdi ABC eşkenar ve ADC ikizkenar dik üçgen olduğuna göre burası zaten 45 45 90 üçgeni olmuş oluyor. Ve buradaki AD ile DC'nin eşit olduğunu zaten biliyorsun. Şimdi ADC üçgeni ikizkenar ve burada mesela ağırlık merkezine gelen doğruyu uzattığımda ve aynı şekilde ABC de eşkenar olduğuna göre ben burada BG'yi uzatırsam bu bir kenarortay olur. Ve buradaki çizgi de kenarortaya birleşmek zorunda. Çünkü Şimdi ağırlık merkezinden geçiyor. Bunu biliyoruz. Ağırlık merkezinden geçen doğrunun zaten kenarortay olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla ADC de ikizkenar üçgen olduğuna göre bu da zaten kenarortaya gelmek zorunda. Şimdi dolayısıyla ne oldu? Bu ağırlık merkezinden geçen doğru buraya dik geliyor ve tabanı ortadan bölüyor. Buradaki D'den gelen doğru da buraya H dersem DH da dik ve tabanı ortadan bölüyor. Dolayısıyla sağlanmış oldu. Dolayısıyla burası da 45-45-90 üçgeni olduğunu artık söyleyebiliriz. Ve ABC eşkenar olduğu için burayı da ortadan böldüğüne göre buralar 3 3'tür. 45-45-90 üçgenine göre burası 3 ise burası 3 ise muhteşem üçlüden de geliyor zaten. Burası da 3'tür. Soruda bize GD'yi soruyordu. GD'yi de nereden bulacağız? Bir kere burada BH hem diktir hem açıortay olacağı için şuralar 30-60-90 üçgeni zaten olmuş oluyor. 30-60-90 üçgenine göre de 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 3 kök 3. Burası ağırlık merkezi olduğuna göre 1'e 2 oranı var. Burası kök 3'tür. Burası da BG uzunluğu 2 kök 3 olmuş oldu. Yani GH uzunluğu kök 3, HT uzunluğu 3'tür. GD uzunluğunun toplamını sorduğu için cevap 3 artı kök 3 ya da kök 3 artı 3 olarak bulunmuş oldu. Evet, bu soruyla bu bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki konu anlatım videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.